Filistin'e destek çıkan insanların videoların altına şu yorumu yapanlar. Siz diyorsunuz ya falanca yerde şu kadar Kürt öldürüldü. Siz Kürtlere neden destek çıkmadınız da gelip Filistin'e ve onun halkına destek çıkıyorsunuz? İlk önce size şunu söylemek istiyorum. Bizim gayemiz, bizim çabamız Kürt'e, Türkiye veya Arap'a destek çıkmak değildir. Bizim gayemiz Allah'ın dinini yüceltmek ve Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'yı yani Kudüs'ü Yahudilere ve Hristiyanlara bırakmamaktır. Bu birincisi. İkincisi olarak siz diyorsunuz ya falanca yerde şu kadar Kürt öldürüldü. Orada sadece Kürtler tek öldürülmedi. Türkler de öldürüldü, Araplar da öldürüldü. Peki bu ölen insanlar niçin öldürüldü? Şimdi ona bakalım. Bu ölen insanlar ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Kürdüm ve ne mutlu Arap'ım diyen insanlar yüzünden öldürüldü. Yani sizler yüzünden öldürüldü. Benim kardeşim ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Kürdüm, ne mutlu Arap'ım diyen değil. Benim kardeşim ne mutlu Müslümanım, ne mutlu müminim diyendir. Benim kardeşim Amerika'ya ve onun gibilere, tağutlara boyun eğen değil, benim kardeşim Allah'tan başka hiç kimseye boyun eğmeyendir.